Merhaba, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Ayşegül. Bu videomda stevialı limonata yapıyoruz. Yapması kolay, lezzeti olay bu tarifimi videomu izleyerek sizler de kolayca yapabilirsiniz. Listemiz bir adet limon, küçük bir dal nane, beş yaprak stevia yaprağı ve bir litre su. Yıkanmış limonumuzun şu kısmını ayırıyoruz. Şöyle ince dilimler halinde kesiyoruz. Bu kısmını da sıkıyoruz. Öncelikle şu limonlarımızı içerisine ekleyelim. Ve nane yaprağımızı. Bu kısmı eklemiyorum çünkü acı olacaktır. Ve bakalım şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört. dört yaprakla yapıyorum ben normalde. Eğer ki bir tık daha şekerli olsun istiyorsanız şu iki yaprağı daha ekleyebilirsiniz. Normalde ben şekersiz sevenlerdenim. Ve sıktığımız yarım limonun suyunu üzerine ekliyoruz. Üzerine içme suyumuzu ekleyelim. Bu şekilde yirmi dört saat bekletiyoruz. Ve bir yirmi dört saat sonra içeceğimiz artık hazır oluyor. Bu bir gün öncesinden yaptığım limonatam, stevialı limonatam ve enfes oldu gerçekten. Soğuk olarak dilerseniz servis yapabilirsiniz. Fresh, sağlıklı içeceğimiz artık hazır. Sofralarımıza gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Eğer ki videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videolardan haberdar olun. Sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın. Hoşça kalın.
Organik Anne.